Aslında evet düştü. İbrahim. Cümleten selamun aleyküm. Elmas'ın Hayatı YouTube kanalıma hoş geldiniz değerli izleyicilerim. Aksaray altmış sekiz Demirci kasabamızdan herkeslere kucak dolusu sevgiler, selamlar olsun. Bugün görüyorsunuz hava yine çok güzel. Yaz geldi. Herkes bahçe işleri yapıyor. Soğan, sarımsak ekiyorlar. Patates, mısır. Hava çok güzel. Ben bugün erkenden yine kalktım canlarım. Elmas'ın hayatı boş durmayı sevmiyor. Ne yaptı? Kümesini temizledi. Tavuklarına buzlama yeri yaptı. Ayhan da sularını döküyor. Şöyle temizledim görüyorsunuz. Ayhan'ım bunları da çöpe dök gel annem. Şu çiçek sahası kırılmış, onu da dök balım.
Çok sıcak.
Sıcak sıcak kızmadan kalkaydın oğlum. Şu suyunu da tazele bak, o çamurlu. Onu dök.
Onlar da bir
Arkadaşlar şu an tavuklarımı biraz yaydım. Buralarını da süpürdüm tertemiz. Ayhan'ım da sularını doldurdu. Bugün ne yaptı Elmas'ın hayatı? Bunlar normalde yumurtluyorlar ama bu kasalara hep e, pisliyorlardı arkadaşlar. Ben de şimdi pislemesinler diye bunlara yer yaptım. Haccapların oradan da gittim saman getirdim. Görüyorsunuz. Bunlar hep duvara çaktım. Sabitledim. Keserle. İçlerine de birer yumurta koydum. Yumurtayı koydun mu ona bakaraktan heveslenir dedi ebem. Bu arada ebem de hastanede yatıyor arkadaşlar. Dualarınızı bekliyor. Şöyle göstereyim. Hepsinin içine yumurta koydum. Şurada da beş tane yumurtamız var. O da dursun. Yarına kaç olacak bakalım. Kümesimizi de süpürdüm. Tertemiz oldu. Hava sıcak olduğundan tavuklar içeri kaçıyor. Bunların da sırtı sırtını görünce acıyorum arkadaşlar. İlk başta şu takkalıyı, köy tavuğunu böyle yaptılardı. O bunlardan ayrı olduğu için. Şimdi de kendi kendilerini yiyorlar. Kümesimizin içinde böyle oldu.
Anne.
Annem.
Ben de YouTube'dan şeye baktım. Kumaş hayvanlarında. Aynı bunlarınki, onlarınki de böyle.
Niye oluyor ki?
Bilmiyorum ki.
Vitaminsizlikten yazmışlar. Şunu bir dök gel oğlum şunu.
Anne tamam dur bir.
Şimdi sıra geldi ev temizliğine. Bugün de ev temizliği yapacağım canlarım. Ay İbrahim Efe de yatıyor. Serkan da yatıyor. Onlar kalkınca bir temizlik yapın. Yine iftar saati yaklaşır ondan sonra da temizlik bitene kadar. İşte böyle Elmas'ın hayatı böyle.
Bugün var mı İbrahim ödevleri?
Hı?
İbrahim ödevi var mı bugün?
Bugün canlı dersi var herhalde. Perşembe ya. Canlı dersimiz var. Hadi oğlum bunu bir döküver de gel.
Dur anne biraz. Son dökerim onu ben.
Yine başladılar. Allah'ım yarabbim.
Katlar oynama işte.
Lady'nin hayatına bir şey yırtmış arkadaşlar. Bilemedik neyin kestiğini. Hiçbir yere de gittiği yok aslında ama ne oldu bilmiyorum. Bunlara yal çalmadın mı?
Çaldım da şey yapıyordum. Şunları su doldurdum. Dur.
Lady de aşağı değil anam. Bak hele onu kudurtuyor onu.
<laughs> Çalışıyor kadın.
Nasıl sinirleniyorlar bak hele ikisi de.
<laughs>
Karınlarına bak hele ne örüyor karınları. Katlar başlattı bak.
Hatta ciddileşti.
Hiç de arkası yok. <laughs> Sanki konuşuyor.
Gel bak.
Ayhan nasıl korkunç oluyorlar ya havlarken.
Gel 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 gel.
Şş, acayip korkunç oluyorlar Ayhan.
Al al. Gel gel gel. Gel gel. Al al.
Bunların yalını sıcak kızmadan çal bir daha. Ayhan bak sıcak kızdığı için yemiyorlar oğlum.
Tamam.
Sana dedim ki erkenden kalk çal yallarını dedim. Ondan can istemiyor sıcak olduğu için. Sabah erkenden vereceğim.
Yerler yerler onlar. Bak hele benim nereye geldi.
<laughs>
Bir kaldırıyorum benim neyim geçiyor.
Bak can istemiyor gördün mü? Bir daha erkenden kalk da ver bunların yalını.
Dur da onlara bir
Bunlara bir daha et kaynadı. Etleri bitmiş ya yemiyorlar yağlı. Küçük damatım. Sen ne örüyorsun ya? Hı? Ayhan da kumesten çıkan taşı buraya koymuş arkadaşlar. Ay.
Buralar bir duvar çekilse, bir düzene girse. Elmas'ın hayatı her şeyi yapmak istiyor ama elinden bir şey gelmiyor arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Elimden bir şey gelmiyor. Sadece bakmakla ve plan kurmakla yetiniyorum. İnsan öğlen saati geldi mi de ev temizlemeyi de canı istemiyor. Yatak yorgan kalkacak. Sevgili takipçilerim, bugün ben tatlı yaptım. Ayhan'ın e, niyetli olduğu için anne tatlı yap diye söyledi. Ben de dün süt aldım, kaynattım. Şöyle çocuklarıma puding yaptım. Bu da kalan sütüm. Bundan da başka tatlı tarifi yapacağım inşallah. Bu tatlıyı eğer isterseniz kanalımda paylaşabilirim yapımını. Aslında paylaşacaktım ama inanın canlı ders vardı. Yetiştiremedim canlarım. Şimdi de araya girdi. Hemen döndüreceğim. Onu da sizlere göstermek için bir beş dakika göstereyim dedim. Sevgili takipçilerim, tekrardan merhabalar. Sevgili takipçilerim, tekrardan merhabalar. Bugün biz annemlere davetliyiz. Kardeşim Hasan sabahleyin telefon açtı. İnşallah kek kalıbımızdan çıkar. Korkuyorum, çıkmayacak zannediyor. Bazen çıkmayabiliyor çünkü. Şöyle bir iki defa sallayayım. O zaten düştüğü zaman hissediyor insan. Şimdi düşmedi bence. Şu şekilde aslında kek kalıbında bıraktı ama şöyle bir bıçak yardımıyla acaba havasını aldırsam mı? Kek kalıbımı da cızmak istemiyorum canlarım. Tekrar şansımı deneyeceğim. Haydi bismillahirrahmanirrahim. Aslında evet düştü. <laughs> Bismillahirrahmanirrahim diyoruz. Çünkü düştüğünü hissediyorum. Ee, birkaç defa yaptım. Böyle olduğu zaman insan hissediyor canlarım. Üzeri için şöyle yakından bir göstereyim sizlere. Arasına ben bisküvi koydum. Tatlandırsın diye. Bu arada İbrahim Efem de geldi. Oğlumu da banyo yaptırdım.
Merhaba abilerim, ablalarım.
Canımın içine banyo yaptırdım tosunumu. Anne.
Efendim?
Nasılsın?
İyiyim.
<laughs> Canım oğlum benim. Tatlı yaptım size İbrahim Efe.
Şimdi şöyle sizlere yakından göstereyim değerli izleyicilerim. Üzeri için bunu çikolata sosu yapacağım. İnşallah sizlere de gözükür. Çikolata sosum falan yaptım ama biraz soğudu. Gitme anneciğim, şimdi dersin başlayacak. Şöyle üzerine hemen çikolata sosu ekledim. Bayağı koyu bir şekilde yaptım çikolata sosumu. Ayhan bunu bir görseydi orucu bozardı. Unuturdu oruç olduğunu. Tencerenin tabanını yemeyi pek severdi. Eskiden puding falan yoktu değerli izleyicilerim. Annem bize şey yapardı pekmezden. Onun ismi neydi? Şu an aklıma gelmedi. Bu kek kalıbımın kekini de çok seviyor. Böyle şekil vermesi de güzel oluyor bununla. Şöyle kaşığın yardımıyla hafiften ağlatalım kekimizi. Canlarım. Çikolata sosumuzu şöyle bir spatula yardımıyla da yapabilirsiniz. Eğer biraz daha yayarsam. Bunu annemlere götürüp akşam onlarla birlikte yemeyi düşünüyorum canlarım. Eğer isterseniz bunun arasına e, üzerine şey de yapabilirsiniz. Hani e, süsleme amaçlı görüyorsunuz. Şöyle yakından göstereyim canlarım, pek güzel oldu. Sizlere de göstermek istiyorum. Biliyorsunuz her güzel şeyi sizlerle paylaşmak istiyorum. Annemlere götürüp beraber yiyelim akşam. İnşallah. Eğer bunun tarifini isterseniz kanalımda bir gün paylaşırım canlarım. Sevgili takipçilerim, bizlere afiyet olsun. Bu videomun devamında görüşürüz inşallah. Canlarım. İbrahim Efe ürkütme. Ürkütme, ürkütme.
Bir kere bak hele.
Küçük çoban. Gördün.
Eşekten düşmüyorum.
Eşekten düşmüyor mu?
Tüh.
Ne yaptın İslam? Selamünaleyküm.
Aleyküm selam.
<laughs> Susadın mı? Susuyor mu?
Bilmiyorum.
Hay kardeşim vay.
Dur la dur dur. Leper sana.
Eşe bilmiyorum. Bu kim lan?
Ardına gitme.
Telefon engelle. Ayak sen benim kopya.
Koyma da içerim oturum. Sen çok mu?
Kardeş. Al sana tatlı yaptım.
Bana mı?
Cansu'ya götürüm o zaman.
<laughs>
Cansu'nun doğum günü ya.
Bugün.
Evet.
Niye söylemediniz ya?
Ona götürürüm. Ben de ben de çikolata falan aldım onun şeysine.
İyiydi. Hediye mi alırdık deseydiniz?
Hed Vallahi hediye de hiç bir daha şeysine kalan.
Ha.
Doğumuna. Bu sene bu ay biraz sıkıntı.
<laughs> Vallahi benim doğumundan ne haberim yok, öyle yaptıydım.
Olsun. Ben götürürüm de sana diyeyim dur.
<laughs> İslam'a da verelim. Sevgili takipçilerim, bugün annemlere davetliydik. Cansu'nun da doğum günü varmış, inanın bilmiyordum.
<laughs> Çok şanslıyım.
Kalp kalbe karşıymış.
Vallahi esnaf. <laughs>
Severek yaptım bu pastamızı. Tatlımızı diyelim, pasta değil.
Evet, Elmalım bugün pasta yapmış arkadaşlar. Tam da benim doğum günüm. Tesadüf üzerine tesadüf vallahi. Şunlarımıza koyalım.
Bilmiyordum, bilsem hediye alırdım.
<laughs> Olsun.
Vallahi yine alırım.
Can sağ olsun. Yok canım, ne yapacak? Şunu yapmışsın yine yeter bu.
Olsun. Bakalım bakalım içinde ne varmış.
Hadi bakalım, dışı çok güzel görünüyor arkadaşlar. Eminim içi de güzeldir. Hadi bismillah. Muhallebili mi abla bu?
Yo, muhallebi değil Cansu, bunun içi çok farklı. Hindistan cevizli.
Hmm. Aman.
Çok Hindistan cevizli. İrmikli.
Şöyle bir alalım, bismillah diyelim.
Arasına bak. Arası bisküvili.
Şöyle. Vay. Vallahi çok güzel görünüyor arkadaşlar. Hem şöyle hem şöyle. Ellerine kollarına sağlık şimdiden tadına bakmadan diyeyim, çok güzel görünüyor çünkü.
Afiyet olsun sizde. Siz de yiyin.
Aman. Hı.
İrmikli ya dağılabilir. Bir de ara, arasında bisküvi var.
Şöyle.
Bak.
He, şurada açılma olmuş azıcık.
He.
Olsun yine de güzel duruyor vallahi. Hı? Şöyle keselim. Kaç kişi ki?
Bilmiyorum ki. Ben çay içeceğim. <laughs>
Tatlını yemedi.
Aynen.
Şimdi üç sizsiniz. Bir, iki, üç, dört. dört de biz. sekiz. iki de halamgil. on. iki de Campbell'gil. on iki.
on iki.
Matematiğim böyle de iyidir işte.
Evet, matematiğimizi yaptık arkadaşlar.
<laughs>
<laughs> İbrahim'in dersinde gibi hissettim şu an kendimi. <laughs>
Şöyle yapalım bozmadan.
Peçeteyle bir sil istersen şeyi. O zaman ha, o zaman şey etmiyor.
Şunu mu silelim?
Ha öyle he yapıyor.
Şöyle yapayım mı?
Ee, bir tane video izledim de orada da öyle yapıyorlar.
Dağıtmıyorum değil mi silince?
Ha, pastayı da şey etmiyor, parçalamıyor.
Yine de
Biraz da hassas çünkü bu irmikli ya.
ha, bir, iki, üç, dört, beş. Bir de o altı. Şöyle inceltelim biraz daha dilimlerimizi.
yedi sekiz. Hasan çikolata sosunu sever ya.
Hmm.
Görünce pek bir mutlu oldu. <laughs>
<laughs>
Serkan da diyor ki görünümü güzel diyor, içini bilmem diyor. Görünümü iyi diyor.
Vallahi işte güzeldir bence. Aha yine bozdum bak.
Olsun. Zaten biraz sonra bozulacak Cansu.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir olmuş. O zaman
Tamam ben İbrahim Efe ile yerim. Kesmeye gerek yok. He he vallahi zaten çay içeceğim ben.
o zaman şu büyük dilimi alırsınız siz de.
Fark etmez.
Şöyle yapın dur. Bu onlardan biraz daha büyük. üç dilim bu da.
Sufra serelim mi?
He, serelim.
Çikolata damlası yiyince halıya dökerler.
Hmm.
Çocuklar.
Serelim. Ben bunlara bir tabak çıkarayım şuradan.
O zaman bize afiyet olsun canlar. Pastamızı da gördük.
Evet.
Cansu'yu da gördük.
Evde de çek istersen. Sohbet çek az da.
Yo yo yeter.
Değil mi?
He, Allah'a emanet olun. Kanalımızda kalın. Hoşça kalın.
Like atmayı unutmayalım.